Çocuklar yemekleri beğendiniz mi?
Beğendik beğendik, çok güzel gerçekten.
Çocuklar doymadıysanız biraz daha söyleyin, zaten fakir ısmarlıyor.
Ne? Ben mi ısmarlıyorum? Hadi be oradan.
Evet sen ısmarlıyorsun, hep ben mi ödeyeceğim hesabı, sen öde biraz.
Ha ha, hep sen ödüyorsun, yalancıya bak ya.
Ulan o kadar paraları var, hesap için kavga ediyorlar lan.
Babacım hesap ödemek için bence hesap kimde oynayalım?
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Ha? Hesap kimde mi? O ne ki?
Ya hesap kimde bilmiyor musunuz?
Yo bilmiyoruz, o ne?
Yemekten sonra herkes kartlarını çıkartacak, garson birini seçecek ve seçtiği kişi de hesabı ödeyecek işte ya.
Tamam tamam ben varım. Garson buraya bakar mısın?
Buyurun efendim, hemen geliyorum, buyurun.
Biz yemeklerimizi bitirdik, elinize sağlık, çok güzeldi.
Afiyet olsun efendim, var mı bir istediğiniz?
Biz hesabı alalım ama farklı bir şekilde ödeyeceğiz.
Nasıl farklı bir şekilde yani, bulaşıkları mı yıkayacaksınız?
Yok yok hayır ya, ne bulaşığı? Biz şimdi sana kartlar göstereceğiz, o kartlardan birini seçeceksin. Seçtiğin kartla da hesabı ödeyeceğiz.
Ulan bunlar acaba hesap ödememek için numara falan mı yapıyorlar la bana?
Tamam hadi herkes kartlarını çıkartsın, hadi hadi.
Al babacım, benimki burada.
Tamam şimdi sen de bu kartlardan birini seçeceksin.
Abo çok heyecanlı bir oyun bu, hemen geliyorum efendim, geldim. Bu kartlardan birini mi seçeceğim?
Evet hadi kartlar hadi.
Acaba hangisini seçsem, çok heyecanlıyım.
Abi seç hadi birini ya, sanki yarışmadasın, seç hadi.
Acaba hangisini seçsem? Bu kartta büyük hissediyorum.
Kimin kartı, kimin kartı?
Zengin yazıyor efendim, ne şimdi bu? Ben zengin mi oldum yoksa garsonluktan kurtuldum mu?
Ya hayır ya hayır, hesabı ben ödeyeceğim demek o.
<laughs> Zengin amcama kaldı hesap. Zengincim öde hadi öde.
Of of tamam ödeyeceğim, ver post cihazını al.
Buyurun efendim, şöyle deyin çukurt.
Ya nasıl sesler çıkartıyorsun sen, alt tarafı hesap ödüyoruz.
Kusura bakmayın efendim, post cihazının sesi bozulmuş, o yüzden ben ağzımla çıkartıyorum.
Tövbe tövbe ya, tamam çekil çekil hadi, zaten sinirliyim, uğraşamam seninle.
Gidiyor muyuz babacım?
Gidiyoruz, kolay gelsin, hadi gelin gelin.
Afiyet olsun, yine bekleriz Allah'ın enayileri sizi. Enayiden iki katı fazla para çektim, haberi yok. Güzel güzel, keşke hep böyle oyun oynasalar ya.
Zengin hesap ne kadar tuttu?
3600 lira tuttu, bu kadar hesap mı olur ya?
Oh oh, zaten ben ödemedim, önemli değil.
Evet, sıradaki hesap kimde yerimize geldik.
Şimdi ne yapıyoruz, kıyafet mi alacağız?
Vallahi görürsünüz şimdi ben en pahalılarını alacağım. O 3600 liranın hesabını soracağım sizden.
Öyle mi? Tamam, ben de en pahalılarını alıyorum o zaman. Vay bu güzelmiş, ben de bunu alıyorum.
Kabinler sol tarafta beyler.
Tamamdır, sağ olun, gelin çocuklar gelin, kabinler burasıymış, gelin.
Ula şunlara bak, bunlarda para var herhalde, en pahalı kıyafetleri aldılar. Vay vay vay, jilet gibi olmuşsunuz. Sizlerle sakallarımı tıraş edesim geldi.
Ulan böyle bir iltifat olabilir mi ya?
Hadi hadi boş ver onu, geçelim hadi ödemeye. Acaba kime çıkacak? İnşallah bana çıkmaz ya arkadaşlar, size kime çıkacak yorumlarda yazın.
Evet, yorumlarda yazın, videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Videonun sonunda aklımda çok güzel bir yer var, oraya gideceğiz, bekleyin. Zengin hadi kartlar sen de geç seçsin.
Ne seçeceğim ben anlamadım.
Boş ver boş ver, al seç şunlardan birini.
Tamam seçeyim, bunu seçiyorum. Ahan da seçtiğim kart bu.
Ne yazıyor? Arda mı? Arda çıktı. Ya hayır ya, nasıl bana çıkar?
Arda Koçum ağlama ağlama, öde hadi öde.
Arda koçum hadi sen öde hesabı.
Arda kim ben anlamadım. Arda enayisi hesabı ödemek için kasaya bekleniyorsunuz, buyurun.
Of be, gitti paralar, al al.
Hesap ne kadar tutmuş, hesap ne kadar tutmuş?
Hesap 5796 lira 63 kuruş.
Hadi hadi Arda, ödediysen çıkalım artık, çok geç kaldık. Ödedim ya, gitti param. Babacım biraz para verebilir misin? Arda sinirlendirme beni, yürü hadi.
Hadi hadi yürüyün çıkalım. Daha nerelere gideceğiz nerelere, gelin.
Diğer yerde o kadar çok şey alacağım ki hepsini siz ödeyeceksiniz siz.
Vay, bu mağazadan mı alışveriş yapacağız? Burada birisi çok büyük hesap ödeyecek benden demesi.
Fakir abartmayın bak, çok fazla bir şey almayın.
Yok ya yok, zaten fazla bir şey almam ben, ihtiyacım yok. Ben alacağım, neler neler alacağım göreceksiniz siz. O kıyafetlerin parasını çıkartmam lazım.
Vay şuraya bak, bir sürü şey var.
Evet hadi herkes hazırsa başlayalım. Ama bakın çocuklar, fazla bir şey almak yok, tamam mı?
Yok ya, ihtiyacım olmayan şeyi almam zaten ben.
Aynen öyle, ben de asla almam ihtiyacım olmayan bir şeyi. Hadi yine o zaman başlayalım hadi.
Fakire bak koşturarak gidiyor, dur lan dur.
Acaba ne alsam kendime? Aha şu buzdolapları güzelmiş. Abartı şeylere gerek yok, ben şu buzdolabını alayım en iyisi.
Ne? Fakir gerçekten buzdolabı mı alacaksın? Dur lan dur.
Ne oğlum, yasak mı, alamaz mıyım? Sen de al kendine, Allah Allah ya, ben bunu alıyorum.
Allah Allah ya, abartı bir şey almayacağım deyip buzdolabı aldı kendine. Neyse ben de şuradan televizyon alayım bari.
Arda kanka sen ne alacaksın?
Benim ihtiyacım yok ya, ben bir şey almayacağım.
Doğru ya, fazla hesaba gerek yok, ben de bir telefon alacağım sadece.
Al al kendine güzel bir telefon al işte.
Evet ya, ben bir tane telefon alacağım, başka bir şey almam.
Neyse ben de şu aşağı bakınayım, kulaklık falan alayım.
İyi bari Arda pahalı bir şey almayacak, hesap o kadar tutmaz. Ben de şuradan bir telefon alayım.
Kasiyer hanım, ben bu buzdolabını alıyorum, buraya bırakıyorum, tamam mı?
Tamam beyefendi, ödemeyi alayım.
Dur dur, bir şeyler daha alacağım, alışveriş daha yeni başlıyor.
Ya fakir abartma be, kocaman buzdolabı almışsın, daha ne alacaksın ya?
Evet ya fakir amca, ben de bir telefon aldım bak, abartmaya gerek yok.
Tamam be tamam, almıyorum bir şey. Arda nerede?
O da kulaklık bakıyordu kendine, gelir birazdan. Bunları geçeyim mi efendim?
Yok yok, biri daha gelecek, hep beraber geçersin.
Çok bir şey almaya gerek yok. Şunu da alsam yeterli. Koyalım şunu şöyle, tamamdır. 2 bilgisayar, 3 telefon, 96 tane kulaklık, 120 adet klavye, fare, bunlar yeterli.
He Arda neler almışsın lan?
Ha, ne oldu, bir şey almadım ki, ihtiyacım olanları aldım.
Ulan bütün mağazayı doldursaydın hani bir şey almayacaktın.
Bu bana çıkartsa asla ödemem.
Ya ben de alacaktım, daha fazla şey bırakmadınız ki.
Neyse yapacak bir şey yok, almış artık.
Ödemeyi siz mi yapacaksınız beyefendi?
Evet şimdi size kartlar göstereceğim, kartlardan birini seçin.
Aa seçemem, müessesemizin kurallarına aykırı.
Ya tövbe tövbe, başlatma kurallarını, seç şunlardan birini, hadi seç şunu.
Ne seçeceğim ben, ne seçeceğim? Tamam bu kartı seçtim o zaman beyefendi.
Ha, kim çıktı, kim çıktı?
Hayır ya, inşallah ben değilimdir.
Ve çıkan kişi Rüzgar.
Rüzgar Bey ödemeye gelin lütfen. <laughs> Hayır ya, ben mi çıktım ya, of. Bana ne ya, bana ne, ben bunu ödemem, Arda bir sürü şey aldı. Rüzgar Bey borcunuz 1.288.756 TL. Yuh be, hayatta ödemem, ben gidiyorum, bay bay.
Ödemeden kaçıyor bu. Ya Rüzgar boş yapma, gel şuraya, kartın bizde, biz öderiz.
Gel şuraya Rüzgar gel, ödeyeceksin, para zaten benden çıkıyor.
Beyefendi daha bekleyecek miyiz, ödemeyi alabilir miyim?
<laughs> Of ya of, gitti paralar gitti, tamam ben geliyorum.
Geç şuraya öde hadi Rüzgar. Oyun bozancılık yapma geç.
Ulan Arda hep senin yüzünden, bu hesap ne ya, çekil babacığım. Ödemeyi nakit mi yapacaksınız, kredi kartıyla mı? Kredi kartıyla yapacağım, al. Temassız var mıydı? Var var, çek hadi çek al. Doink! Ödemeniz alınmıştır, teşekkürler. Ya babacığım bu da sesler çıkartıyor ya.
Ya sizin de mi post cihazınız bozuk, sesi siz çıkartıyorsunuz?
Evet, Minecraft genelinde post cihazlarında arıza var. O yüzden onay sesini biz çıkartıyoruz.
Bu ne kadar saçma bir şey ya. Neyse kolay gelsin.
<laughs> Yürüyün gidelim hadi ya, gitti paralar gitti, yürüyün ya.
Ağlama Rüzgar ağlama, senin değil benim paralarım gitti, sus.
Şimdi nereye gidiyoruz, şimdi nereye gidiyoruz, sizinle görüşeceğiz.
Aklımda süper bir yer var gelin. Ha? Neresi babacım orası? Karnınız acıkmadı mı? Hadi Nusret'e gidiyoruz.
Ulan 5 kuruş param kalmadı, ne Nusret'i ya.
Oğlum belki de sana çıkmayacak, nereden biliyorsun?
Doğru doğru, gidelim oraya gidelim, bu Arda'ya soracağım ben orada.
Yürüyün gidelim o zaman hadi.
Fakir orada öyle şeyler yiyeceğim ki inşallah hesap sana kalır.
Hadi görelim bakalım hangimiz daha fazla yiyecek. Durun durun bir dakika bekleyin. Alo Bebek Tepegöz kanka duyuyor musun?
Lan bebek tepe gözü ne yapacaksın şimdi?
Kanka Bebek Tepegöz Nusret'e gidiyoruz. Karnı aç olan herkesi topla. Gelsinler karınlarını doyursunlar. Hesabı zaten ben ödemeyeceğim.
Şuna bak ya, bütün şehri toplayacak. İnşallah sana çıkar Arda, inşallah.
Tamam kanka tamam, Nusret'te görüşürüz o zaman tamam. Hadi görüşürüz bay bay. Hadi gidebiliriz Nusret'e.
Allah'ım bu hesap inşallah Arda'ya çıkar inşallah.
Vay, Nusret burayı mı açmış, güzelmiş bayağı.
Evet evet baya güzelmiş, hadi gelin gelin.
Aha Arda kanka neredesiniz ya, sizi bekliyoruz.
Bebek Tepegöz iki kişi mi geldiniz ya?
Kanka ne yapayım ya, başka kimse yoktu, ben de Baldi ile geldim işte.
Ne oldu, beğenemedin mi? Eşek herife bak, beni beğenmiyor.
Evet şimdi ne yiyoruz?
Ben menüdeki en pahalı şeyi istiyorum.
Baldi öğretmenime katılıyorum, ben de öyle istiyorum.
Eyvah inşallah bana çıkmaz.
Hoş geldiniz efendim, ben Nusret. Buyurun, ön atıştırmalık. Cappuccino.
Ha, cappuccino ne alaka ya?
Oh Nusret Bey, bize şov yapın. Şov mu? Tabii ki de. Hop. Hop. İşte bu kadar.
Abicim boş ver şunu, ver şunları yiyelim ya.
Şu şova bak, bu şov en az 5000 TL'ye patlayacak bize.
Hop. Hop. Ben daha size ne yapayım? Şov dediğim böyle olur işte bakın. Fakirciğim aç ağzını koçum, uçak geliyor ah.
Ha, teşekkürler Nusret Bey çok güzelmiş.
Evet, afiyet olsun şimdiden. Bu şovun bedeli 150 bin dolar.
Ne? 150 bin dolar mı?
Eyvah bize çıkarsa battık.
Nusret Beyciğim, ben tam göremedim de bir daha yapabilir misiniz?
Susturun şu baldiyi susturun ya.
Evet, siz bu etleri yiye durun, ben de size çok güzel bir menü getireyim. 1 milyon dolarlık uygun mudur?
<laughs> Ne, 1 milyon dolar mı?
Fakir yürü kalkalım şuradan, yürü, kimse bir şey yemesin.
Evet evet bu tadımlıklar bize yeter kimse bir şey sipariş etmesin.
Madem bir şey almayacaktık, bizi niye buraya çağırdınız? Ben buraya beleş yemeğe geldim ve yiyeceğim. Pardon beyler, fiyatlar size fazla mı geldi? Umurumda değil, 150 bin dolar borcunuz var. Ödemeyi çabuk yapın, çabuk.
Evet çocuklar yemeklere kimse dokunmasın 1 2 3 deyince kaçacağız tamam mı?
Nusret Beyciğim, ben bir dana antrikot, kuzu kafes alabilir miyim? Tabii ki de beyefendi, yanında size bir de altın cappuccino getireyim mi? Bir düşüneyim, olabilir tabii ki de.
Eyvah bu Baldi batıracak bunları.
Kimse bir şey yemesin, biz kaçacağız, Baldi'ye kalsın hesap.
Yemeğin ardından da altın kaplamalı baklava istiyorum. Her şey altın kaplamalı olsun lütfen. 5 kilo altın olsun üstünde.
Fakir sıra sıra çıkıyor, sıra sıra.
Bebek Tepegöz çaktırmadan çık kanka çık.
Nusret Beyciğim ben bir telefon görüşmesi yapıp geleceğim, tamam mı? Geliyorum hemen. Kaç lan kaç, hesap bana gelecek, kaç. Ulan 150 bin dolar ne lan? Bir şov 150 bin dolar mı olur, bu ne böyle ya? Allah'tan bir şey yemedik. Yeseydik herhalde bütün servetimiz giderdi. Baldi'yi orada tek bırakacaklar. Baldi ne yapacak acaba? Bana ne ya? Vallahi benim umurumda değil. Ben evime gidiyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.